Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu Mustafa Kemal Atatürk ve Cumhuriyet. Arkadaşlar, ben genelde böyle konuları konuşurken biraz duygulanıyorum. Çünkü o dönemin insanlarına bakıyorum. Videoları bile var ya, Atatürk'ün yürüyüşü olsun, konuşması olsun. Fransızca konuştuğu bir videoya geçen denk geldim. Defalarca açıp izledim, dedim ne kadar güzel konuşuyor. Hani böyle bir insanın böyle bir ülkeden geçmiş olması ne kadar enteresan geliyor bana. Bu video biraz spontane gibi bir şey olacak arkadaşlar. Hani elimden geldiği kadar, içimden geldiği gibi konuşmaya çalışacağım. Biraz okullardan örnek vereceğim. Çünkü ilkokulu düşündüğüm zaman ben Atatürk'e dair tamam o ruhu hissediyorduk. 23 Nisan'dır, 19 Mayıs'tır, 29 Ekim'dir. Bunlar illaki bizim hafızamızda. Ama asıl önemli olan ondan ne anladığımız. Şunu bir noktada ben fark ettim zaten. Türkiye'de yaşayan insanların büyük çoğunluğu ki milli günlerde gidip bayrak sallayıp Atatürk tişörtü giyenler dahil Atatürk'ün kim olduğunu bilmiyorlar. Atatürk'ü anlamıyorlar. Sizin benim gibi insanlar bir şekilde düşünüyor, sorguluyor. Ya böyle bir cumhuriyet var. Bakın son zamanlarda yaşananlara. Adamlar çıkıp da şeriatçılar bizim gibi Atatürkçü birini ölümle tehdit edebiliyorlar. Yakalansın, cezası kesilsin, hiçbir şey olmamasına rağmen. Bu cüreti kendilerinde nerede buluyorlar? Atatürk'ü zannettiğini düşünen insanların bir şekilde tepkisiz kalmasından. Biz yayıncılar olmasak, 3-5 haber kanalı olmasa, siyasilerden bile bir ses çıkmadı. Ne olacaktı zannediyorsunuz arkadaşlar? Bir şekilde sesimizi çıkarttık ve Cumhuriyet'in ne demek olduğunu o insanlara bir daha gösterdik. Elimizden geldiği kadar da göstereceğiz. Bu iş burada bitmedi. İlkokula biraz dönelim arkadaşlar. Benim okul dönemim o kadar kötü değildi. Yani ilk 7-8 yıl. İlkokul, ortaokul. O zamanlar çok hani eğleniyorduk okullarda. Öyle çok sıkmıyorlardı bizi. Öğretmenler kaliteliydi. Atatürk'ün kim olduğunu biliyorlardı. Öneminden bahsediyorlardı. Ben hep en arkada oturuyordum sınıfta. Hani biraz utangaçtım ya. İlkokul 1, 2, 3 o dönemlerde. Tahtanın üstünde sürekli benim dikkatimi çeken şeyler olurdu arkadaşlar. Zaten 3 tablo var değil mi? Onu büyük çoğunluğunuz hatırlıyorsunuzdur. Sol tarafta İstiklal Marşı, sağ tarafta gençliğe hitabe, ortada da Atatürk portresi. Benim gözüm her zaman takılırdı ya. Atatürk evet, bu ülkeyi kuran evet, bir şekilde bunları düşünüyorum da ne olduğunu bilmiyorum. Ne anlatıyorlar Atatürk'le ilgili? O dönemler bilirler insanlar, şu an nasıldır bilmiyorum. Yaşı, ölümü, milli günler, 23 Nisan'ı çocuklara armağan etmiş, 19 Mayıs Gençlik Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyeti kutlayacağız, etkinlikler yapacağız. Tamam bunlar vardı ama adam kim? O noktaya nasıl geldi? Bu ülkeyi nasıl kurabildi? Bunlara dair hiçbir şey yok. Bakın mesela ortaokulda 7. ve 8. sınıfta inkılap vardı. Lise 1'e geçtin tarih vardı. Orada bile doğru düzgün bir şey anlatılmıyordu. Farklı konular anlatılıyordu. Gidiyorlardı Osmanlı'yı anlatıyorlardı tarih dersinde. Ya tamam onları da bilelim de ama Atatürk'ü önce bize öğretin. Bize bıraktığı ülkeyi bir şekilde benimsetin. Ondan sonra bir şekilde bunları görelim. Şimdi şey diyebilirsiniz abi yani eğitim sistemi böyle. Milletin derdi bir şey öğrenmek değil, sınavı geçmek. Öğretmenler de bizi bir şekilde böyle yönetmeye çalışıyor. Olabilir. Belki onların da öyle işine geliyordur, bilmiyorum. Bizim ilkokuldaki öğretmenler ama çok güzeldi mesela. Hani aklı başında kaliteli insanlardı.
Ben şunu hatırlıyorum ilkokula dair. Çok baya baya <laughs> heyecanlanmıştım o zaman. 2. sınıftaydım yanlış hatırlamıyorsam. 8-9 yaşında falanım. 23 Nisan gelecekti. Ya 23 Nisan'dı ya da 29 Ekim'di arkadaşlar. Tam olarak onu hatırlamıyorum. Öğretmen herkesten şey istemişti. Atatürk'le ilgili hani bir pasaj yazın. Atıyorum 4 satırlık bir şey yazın. Onu bir şekilde dışarıda herkes sıraya giriyor ya sınıfa girmeden. Öyle bir şey oluyordu. Herkesin kıyafeti beyaz. Bana demişti hoca bembeyaz giyin Orhan. Ama bir taraftan da ne yazacağımı bilmiyorum. 8-9 yaşında çocuk ne yazacak ya? Bizimkilerden yardım istedim. Atatürk'ü bilmiyorlar ki bir şey yazsınlar. <laughs> Okula gitmeye bir saat falan kalmıştı. Hatta ben heyecandan ölüyordum. Gitmesen sıkıntı. Gitsen hocaya desen ya bir şey yazmadım. Acaba kızar mı? Ben bunları düşünüyordum. Çünkü ne bileyim 1000 tane öğrencinin önünde, 500 tane öğrencinin önünde o kağıda yazdıklarını mikrofonla okuyacaksın. Biliyorsunuz onu. Andımızı okuyorlar diye. Ben bir kere okumuştum. Heyecandan ölmüştüm lan andımızı. <laughs> O anı hatırladım. Çünkü Atatürk'ü hatırlatıyor bir taraftan da. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım. Sonradan onu kaldırılması bilmem ne. Son zamanlarda yaşadığımız şeyler. Neyse ben kıyafetimi giydim. Şöyle bir saat falan kaldı zilin çalmasına. Ben hala bir şey yazmamışım. Korkuyorum bir taraftan. Heyecanlıyım. Hani dedim Atatürk'le ilgili bir şey yazacaksan bu güzel olmalı. Anlattığım zaman bir şekilde insanlar bana hani ne bileyim bağırmasınlar, beni korkutmasınlar. Bu ne lan böyle falan demesinler. Benim öyle takıntılarım vardı. Orada bile hani kafa biraz çalışıyor. Sonrasını düşünüyorum ne olur diye. O kafa beni çok yoruyordu. Tamam bir şey yazmadım gerçekten de gittim. Öğretmene dedim ki hani yanına gittim böyle kimse yokken sınıftaydık. Sınıftan sonra çıkıp bunları yapacağız. Dedim ben hiçbir şey hani yazamadım. Anne babama da söyledim. Onlar da bir şey yazamadı. Kendisi bir şey yazdı arkadaşlar bana. Sınıfta beni o kadar çok seviyordu ki beyaz tişört giymişim, yüzüm tişörtten daha beyaz. O kadar beyaz bir cildim vardı. Güneşte 2 dakika kalsam yanıyordum. O kadar yani. Bir şeyler böyle yazdı güzel hani dörtlük. Ben de böyle okudum, dedi ki biraz böyle oku, pratik yap. Yarım saat 45 dakikaya dışarıda herkes sıra sıra okuyacak. Tamam dedim ben de. Neyse arkadaşlar okudum böyle. Hani bir taraftan da salak gibi ezberlemeye çalışıyorum. İşte bu sistem böyle. Nasıl sınava ezberleyerek giriyoruz? O kafayla ben gittim. Hani kağıda bakmadan okuyacakmışım gibi sanki. Neyse dışarıda sıra bana geldi. Mikrofonu aldım. Dörtlüyü okurken biraz heyecanlandım. Bazı yerlerde hani kelimeleri tam olarak söyleyemediğim için hani kafamı kaldırıp baktım, müdür yardımcısı da şey diyor, oku oku oku. Hani bir şekilde beni sakinleştirmeye çalışıyor. Titriyorum anasını, bacaklar titriyor heyecandan. 8 yaşında bir çocuktan ne bekleyeceksin? Neyse okuduktan sonra indim ya o şeyden, sahneden, sahne diyorum merdivenlerden. Sırama geldiğim zaman içimde öyle bir hissiyat vardı ki diyordum ben ne kadar güzel bir şey yaptım. İyi ki öğretmenim bana yazdı bunları. Hani Atatürk'ün ve Cumhuriyet'in ne demek olduğunu o dörtlükte bile ne kadar güzel bir şey olduğunu bana hatırlattı ya. O dönem ben böyle bir ışık yandı. Dedim biz gerçekten özel bir ülkede yaşıyoruz. Her ne kadar sıkıntılar yaşandıysa onları bilmesem de kafamdan bu geçti.
İçerideki tablonun ne anlama geldiğini bu hissiyat bir şekilde bana açıkladı. Atatürk'ün tablosuna baktığım zaman, ki hangi sınıfa giderseniz gidin farklı bir tablo vardır. Benim çok hoşuma gidiyordu onun yüzüne bakmak. Hatta güldüğü bir fotoğraf var. Aynı benim dedeme benziyor Atatürk. Onu söyledim mi bilmiyorum. Vefat etti dedem 5 yıl önce. Ona baktığım zaman gözleri de renkliydi aynı onun gibi. Yüz hatları da aynıydı. Ne zaman ona baksam aklıma Atatürk geliyordu. İlkokuldaki o anımı düşünüyordum. Benim için ilk olarak Atatürk bu anlam arkadaşlar, ona böyle bir anlam yüklemiştim. Hayatımı bir şekilde ilk zamanlarda değiştiren insan oydu. O yüzden belki de ilerleyen yıllarda ona karşı böyle şey gibi yaklaştım. Çünkü birçok insan hani nötr yaklaşıyor ya, ne seviyorum ne sevmiyorum. Bende öyle bir şey olmadı. Çok severim, çok saygı duyarım. Onun bir şekilde attığı bu temelleri korumaya çalışıyoruz. Dio'nun başına gelenler gibi dedim ya arkadaşlar, videolarda da anlattım zaten. Buna cüret eden insanlar varsa, ona bir şekilde karşı gelmeyeceksek Cumhuriyet'in ne anlamı kalacak? Atatürk'ü anladığını zanneden, milli günlerde bayrak sallayan ama bu ülke için hiçbir şey yapmayan insanlara biz nasıl olur da Atatürkçü diyeceğiz? Onun yolundan gidiyor diyeceğiz. Millet futbolu izlerken biz burada Dio'yu korumaya çalıştık değil mi? Yayıncılar, 3-5 tane haber kanalı, siyasilerden ses yok. Bu kadardık yani. Bu mu cumhuriyet, laiklik? Böyle mi koruyacağız biz bu memleketi? Tamam, yine de memnunum. Hani bir şekilde savunduk. Hala da bir şey olsa daha da savunuruz. O ayrı bir şey zaten. Ama bir şekilde insanlardan ben daha çok tepki beklerdim. Çünkü burada olay dediğim gibi Diamond değildi. O sadece hani bir fitil ateşlendi. Belki de o yüzden iyi oldu. Laiklik ve cumhuriyetin ne olduğunu unuttuğumuzu fark ettik. Bakın bu olayda en çarpıcı, en önemli nokta bu. Cumhuriyet olduğunu, laiklik olduğunu unutmuşuz. Bu insanların ne kadar organize olduğunu, ben zaten organize dinden her zaman bahsediyorum. Atatürk'ün bu insanların karşısında Cumhuriyet'ten sonra nasıl karşı durduğunu, Cumhuriyeti nasıl koruduğunu da biliyoruz. Hayatını okuyorsun arkadaşlar, biyografisine. Milli mücadele döneminde yaşananları. Hiç basit değil şu güne gelmesi. Gerçekten insan hani anlatırken bile şu an hani bir duygulanıyor insan. Bir sevgisi var. Her ne kadar bu ülkenin şartları boktan olsa da şu an. Her ne kadar herkes yurt dışına gitmek istiyorum dese de. Bir taraftan Atatürk'ü gerçekten düşündüğünüz zaman, ulan adam o zamanlar yılları cephede geçmiş, neler yapmış. Sanki hani gideceğin zaman suçlu hissediyorsun ya. Bakın burada kimseyi şey yapmıyorum, aşağılamıyorum veya yargılamıyorum. İstediğiniz istediğiniz yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Bu sizin bileceğiniz bir şey. Ama yurt dışında yıllarca kalıp tekrar Türkiye'ye gelmek isterseniz o da güzel bir şey olur. İnsan kendini geliştirir. Gelir Cumhuriyet'e bir katkı sağlar. Benim için Atatürk ve Cumhuriyet kısaca bunu hatırlatıyor arkadaşlar. Elimizdeki toprakların kolay kazanılmadığını, bir şekilde Atatürk'ün mantığını anlamadığımızı, en kötüsü bu zaten. Arkadaşlar en kötüsü bu. İsmini, soy ismini veya ne bileyim doğduğu yılı, ölüm yıl dönümünü bize ne bileyim bahşettiği milli günler bunlardan ibaret değil. Annesinin ismini bildiğimiz zaman sorun çözülmüyor.
Ama bu durum hep böyleydi. Saçma sapan şeyleri bize ezberletiyorlar ama Atatürk'le ilgili bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bir şey de hatırlıyorum ben. Okulda yani 8 yıllık ilkokul, ortaokulu sayayım çocuk olduğumuz için. Teneffüslerde orada burada ben hatırlamıyorum ki Atatürk'le ilgili bir muhabbet döndüğünü. Hiç. Çünkü kimse arkadaşlar o tabloya bakıp da bir şey düşünmemiş. Önüne geçip de böyle ya bunlar ne anlam ifade ediyor? İstiklal Marşı'nı biz öğrenciler akşamüstü 5'te okuyup tatile giriyoruz. Sabahçılar da sabah okuyor. İstiklal Marşı ne? Biz niye bunu okuyoruz? Niye andımızı okuyoruz? Niye gençliğe hitabe orada asılı? Ne anlatmak isteniyor? Bunların hiçbirini bize öğretmediler. Nasıl okulda İngilizce diyorum ya işte, what is your name? Hani hiçbir şey öğrenmediğimiz buradan bile belli oluyor. En basit dili öğretemiyorlar. Ülkenin kurucusunun ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Cumhuriyet nedir? Bunu bile bilmiyoruz. Bir şekilde laik sistem geldi. Laik sistem ne? Bunların hiçbirini bilmiyoruz. Ve bilmek zorundayız diyordum ben. Evdekilere bile hani diyordum, siz ne biliyorsunuz bu konuyla ilgili? Atatürk ya ülkenin kurucusudur. Bu kadar arkadaşlar. Onun dışında doğru düzgün bir şey bildikleri yoktu. Hala bile yok. Ben bazen bir şeyler anlatıyorum. Bakın diyorum bunlar bunlar doğru değil. Hükümetle ilgili bir şey oluyor. Bundan 100 yıl önce bu ülke o kadar da basit kurulmadı yani. Nice insanlar öldü. Bugünlere geldik ama kıymetini bilmiyoruz değil mi arkadaşlar? Kıymet bilen bir toplum değiliz. Bundan da biraz bahsedeyim. Sadece Atatürk'ü anlamak değil, kıymet bilmiyoruz. Bu çok tehlikeli bir şey. Herkes birbirini kandırmanın peşinde, değil mi? Ben dürüst insanları severim. Zaten Atatürk'ün en sevdiğim özelliği zekasını dürüst bir şekilde kullanmış. Bunu yapan lider nadirdir. Dünya çapında düşünüyorum. 2 tane 3 tanedir belki, onları da sayacak halim yok. Bu durum böyle ama. Şu an hangi ülkenin lideri doğru düzgün yönetebilecek kapasiteye sahip böyle? Amerika'ya bakın, Rusya'ya bakın, Kuzey Kore'ye bakın. Buraya bakın. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Adamların hepsi takla atıyor. Doğru bir lafları yok. Doğru bir laf söylemiyorlar. Sözde herkes ülkesi için bir şey yapıyor ama yok. Kendileri için bir şey yapıyorlar. Ülkedir, ülkenin bekasıdır, millet için falan yok. Sadece kendi egolarını tatmin etmek için bir ülke insanının on milyonlarca insanların hayatını kötü etkileyebiliyorlar. Atatürk olsaydı bir şekilde böyle bir şeye izin verir miydi? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir lafını boşuna mı söyledi ya? Söylediği birçok söze bakıyorsun, hepsi tarihe geçecek sözler ya. Ya bir insan arkadaş bir kere de yanlış bir şey söyleseydi de eleştirseydik. Bütün sözlerine bakıyorsun, hepsinde bir anlam var. Hepsinde önemli bulduğum bir şey var. Umarım sizin için de öyledir. Biliyorum büyük çoğunluğunuz böylesiniz.
Elimizden geldiği kadar hala bunu korumaya çalışıyoruz zaten. Yarın öbür gün bana da bir saldırı olursa veya herhangi bir non-teiste bizim gibi insanlar bir şekilde desteğini verecek, sadece konuşmayacak. Dışarıda bir şey mi oldu? Atıyorum tutuklanmaya mı götürüldü? Oraya bile gideriz. Elimizden geleni yaparız. Hukuki yollar varsa bile, ki kaldığını zaten görmüyoruz. Bir günde arama emri çıkarıyorsa yakala emri, yani bir şekilde artık o noktayı da geçmişiz. Daha da batmışız. Haberimiz yokmuş. Varmış da gerçi. <laughs> Öğretmenlerime ben bunu soruyordum arkadaşlar. Biraz o döneme yine gelelim. Cumhuriyet Bayramı'nda mesela 29 Ekim'de milli günlerde okullar tatil olur. Genelde şöyle oluyordu ama bizim dönemde. 3 ders. Kısa. Hani onu da bir şekilde kutlamak için hani öğrencileri götürüyorlardı. O 3 derste de genelde böyle hani geyik muhabbeti oluyordu veya hani öğrenciler sıkılmasın diye Atatürk'le ilgili bir şeyler anlatılırdı. Çünkü o güne özel bari bir şeyler anlatın ki bir şeyleri anlayabilelim. Kafamıza bunu empoze edemediler. Gerçi bu empoze etmek değil, bir şeyleri anlatmak. Nasıl din konusunda bana diyorsunuz ki abi din kültürü dersinde hani din dersi veriliyorsa bana soruyorsanız bütün inançları bir şekilde anlatacaksınız. Sadece tek bir inancı değil. Zaten o öğretmenler de büyük çoğunluğu hep Atatürk düşmanıydı. Ben din kültürü öğretmeni de gördüm öyle. Sevmeyen, adını duydukları zaman iğrenen bunlar var. YouTube kanallarını düşünün, milyonluk kanallar. Bunların hepsi Atatürk'ün ne kadar kötü olduğunu aşılıyor. Bunu yapıyorlar. Bu ülkede ülkenin kurucusunu aşağılayan, küfreden, bazen şey diyorlar ya, ya Atatürk'e hakaret niye şeydir, suçtur. Arkadaşım sen gidip bile isteye nefretini bir insana kusuyorsan, hani böyle bir insana yapılmaz mantığıyla ben bakıyorum. Hak eden bir insana yaparsın ama gerçekten %100 hiç hak etmeyen bir insan. Sevmiyorsan bile yaptıklarını bilsen o kadar adamın üstüne gitmezsin. Ne küfür edersin ne de başka bir şey yaparsın. Atatürk'ü tanımayan insan ondan nefret eder. Benim bildiğim bu. O yobaz kesim öyle. Atatürk'ü sevmeyen insanların geneli, nefret eden insanların geneli onu bilmeyen, tanımayan veya tanımak istemeyen insanlardan kaynaklanıyor. Onlar yüzünden zaten bir şekilde bu ülkede ileri gidemiyoruz. Ama en çok kızdığım insanlar kim biliyor musunuz? Milli günlerde her tarafta toplanan, Atatürk'le ilgili hiçbir şey bilmeyen insanlar. Neyi savunduğunu bilmek zorundasın. Nasıl bir insan olduğunu bilmek zorundasın ki bizim gibi insanları da koruyabilirsiniz. Böyle çıplak kalmayalım. Böyle bir azınlığız çünkü biz. Atatürk'ü anlayan Türkiye'de kaç? Belki %2'dir arkadaşlar. Atatürk'ü bilen, anlayan. Onun dışında kimse bilmiyor. Biliyorum diye millet kendini kandırıyor. Yalan söylüyorlar. Karşılaşın bu insanlarla, konuşun bakalım. Cumhuriyet'in, Atatürk'ün ne anlamı var? Sizin için ne anlam ifade ediyor? Ne anlatacaklar?
Hiçbir şey. İnsanların ağzının laf yapması da bakın ben burada konuşuyorum laf yapıyor falan. İnsanların diksiyonun iyi olması, hitabetinin iyi olması akıllı oldukları anlamına gelmez. Dilini iyi kullanıyor ama bir bok bilmiyor, öğrenmemiş. Merak bile etmemiş. İnsan böyle bir şey merak etmez mi ya? Bir de çok yakın arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti yeni bir ülke. 100 yıllık daha tarihi ya. Hani biz sözde gelişmekte olan bir ülkeyiz hala. O yüzden bu kadar sıkıntı yaşanıyor. Hani birçok fedakarlıklar yapmak lazım ileri daha iyiye gidebilmek için. Ben niye burada kalıp hani idealizm duygusu bir şeyler yapmalıyız? O Atatürk'ten bana geçmiş zaten. Hani onu gördüğüm zaman, hayatını okuduğum zaman böyle bir hayat yaşanmaya değer Orhan diyorum. Bir de non-teistsin, öldükten sonra hayat da yok diyorsun. Hani işe yarar bir şeyler yapalım ki, güzel bir hayat yaşayalım ki, ulan bu dünyadan da böyle bir adam geçmiş. Bakın toplumuna ne kadar faydalı bir insan olmuş. Benim derdim bu. Bunun dışında çünkü hayatta bir anlam göremiyorum. Bu hayatın anlamını en başında Atatürk bize öğretti. Bunu zaten farkındayım ben. Bunun farkındayım. O bir şekilde bize öğretti. Bakın Cumhuriyet kuruldu. Biz şunları şunları yaptık. Ben zaten toprak olup gideceğim. Bu ülke size emanet. Biz de şu an çocuk olanlara emanet edeceğiz. Ben zaten en çok üzüldüğüm, en çok çabaladığım çocuklar için. Onlar için uğraşıyorum ben. Kuzenlerimiz, yeğenlerimiz onları nasıl bir ülke bekliyor diyorum sürekli. Atatürk'ün fikri bu ülkeden yok olursa, Cumhuriyeti insanlar korumazsa, bu fikirleri bir şekilde hayata geçirmezlerse önümüzdeki yıllarda yozlaşmış, çürümüş bir ülkede yaşayacağız. Bir taraftan diyor ya şeriat, şeriat. Öyle bir ülkenin dünyaya ne katkısı olabilir? Diğer ülkelerin her zaman gerisinde kalacağız. Bakın ülkenin pasaportu hiçbir şeye yaramıyor. Çöp ettiler. Yazık değil mi bize? Dünyanın farklı yerlerine gidip de bir şekilde ufkumuz açılmıyor arkadaşlar. Ben burada tamam kitap okuyorum, kendimizi, zihnimizi geliştirmeye çalışıyoruz da. Sendeki bu %40, %60'ı ise insan zekasını etkileyecek. Birçok yeri görmek, ufkun açılacak, farklı insanlarla tanışacaksın. Atatürk'ün bir yandan istediği buydu zaten. Kılık kıyafetin değişimi, bir şekilde batıdan hani bazı şeyleri örnek almak. Bu iş böyle. Senden gelişmiş medeniyetlere bakıp bir şekilde etkilenip kendi hayatına da uygulaman lazım. Bu kötü bir şey değil. Ama onların kafasıyla kafir işi, kim kafire benzerse onlar da onlardandır muhabbeti. İnsanların zihnini böyle empoze etmişler. Çok kötü bir şey gibi. E tamam da kardeşim, Orta Doğu ülkelerine bakın, Arap ülkelerine. Onlara mı insan özenmek ister, benimsemek ister, Avrupa'yı mı? Böyle düşünmek lazım. Bir şekilde bunları hayatımıza geçirmemiz lazım. Atatürk'ün mantığı bana kalıyorsa, dediğim gibi her zaman yayınlarda da diyorum, tek bir miras. Aklınızı kullanın kardeşim. Bir kurtarıcı beklemeyin. Aklınızı kullanın. Akıllı olmak zorundayız. Yanlışlar yapmamamız lazım.
Akıllı olmak zorundayız arkadaşlar. Hani bu bir zorunluluk. Bizim aptal olma, tembel olmak gibi bir kaygımız olamaz. Hani öyle bir fikri sürekli hayatımızda tutamayız. Abi ben hep öyle yaşayacağım ya. Bu ülke için ne yapılır? Bu ülkenin insanı hak ediyor mu? Lan bunları ben de düşünüyorum zaten. Ama bir taraftan bir şeyleri düzeltmeye çalışmadığımız sürece yaşadığımız hayatın bir anlamı yok. Ben o noktadan bakıyorum. Hayatın anlamı bana göre ne? Hani şey diyorum ya bazen, insanlığın bir amaç uğruna var olmadığını düşünüyorum. Hani bir şekilde öldükten sonra hayat yoktur. Bize bir şeyden verilmemiş bu hayat. Onun dışında 70-80 yıllık maksimum hayatını bir şekilde bir şeyleri düzelterek onu yapamıyorsun. Verimli, üretken bir hayat yaşamak, benim bu videoları çekiyor olmam bile küçük bir kesimin işine yarıyorsa beni bir şekilde mutlu ediyor. Bunu devam ettirmemi sağlıyor. Orhan sen iyi bir şeyler yapmaya çalışıyorsun. Bir şekilde belki birçok insan bizim gibi insanları bile küçük de olsa ilham alır. Onlar da bunlara benzer şeyler yapar. Mutlu olurlar hayatlarında. Bu da var arkadaşlar. İnsan bir şey yaptığını hissettiği zaman mutlu olabiliyor. Zaman zaman. 7/24 mutlu olamayız. Bir şekilde üzülmek de zaten insani bir duygu ya. Herkes niye mutlu olmayı istiyor? Ben onu da anlamış değilim. Ben elimden geldiği kadar bu elimizde bir meşale taşıyoruz ya. Atatürk, onun zamanındaki insanlar, sonraki nesil, sonraki nesil. Hepsi birbirine meşaleyi vermiş. Kimisi iyi işler yapmış, büyük çoğunluğu ot gibi yaşamış veya ne bileyim. İnsanlar farklı yerlerden de destek olabilirler. Fabrikalarda çalışarak, ne bileyim, çiftçilik yapalar. Yani bunlar şey değil arkadaşlar, kötü şeyler değil. Onlar da üretken, verimli, ülkeye katkı sağlayan işler. Onlar da bir şeyleri değiştiriyor. Köylüdür, işçidir, bilmem nedir diye aşağılamak olmaz. Onlar da bu ülkeye çok büyük katkı yapıyor. Herkes sanatçı, devlet adamı bilmem ne olmak zorunda değil. Herkes öyle olmaya çalışsa ben sanatçı olurum. Olur mu öyle bir şey? Olmaz. Herkes yeteneğini, belli zekasını iyi bir şekilde kullanmaya çalışmalı. Dürüst ve çalışkan bir şekilde bunları yapmalıyız. Elimizde ne var başka? Hiçbir şey. Hani zorunluluk bu. Bizim iki seçeneğimiz yok. Ya hangisini seçsek? Böyle bir durumda değiliz. Tek bir seçenek var. Cumhuriyeti koruyacağız. Laik sistemi koruyacağız. Atatürk'ü sevip sayacağız. Fikirlerini seveceğiz, benimseyeceğiz. Ama bir taraftan da yüzyıllar değişiyor arkadaşlar. 21. yüzyıldayız. Hatta Atatürk'ün bir lafı vardı yanlış hatırlamıyorsam. Benim sözlerim bilimle çelişirse bilimi seçin. Bakın 21. yüzyılda bilim ne kadar ilerliyor değil mi? Bilim, teknoloji. Çağ atladıkça ben her zaman şunu da söylerim. Hani binlerce yıl geçiyor. Hiçbir söz yoktur ki binlerce yıl boyunca geçerliliğini yitirmesin. Mümkün değil.
Sadece evrim geçiren biz canlılar değiliz ki. Dünya değişiyor, kurumlar değişiyor. Bir şekilde Atatürk'ün fikri ama ne kadar ileri görüşü şu an bile hala benimseniyor değil mi? İlerleyen zamanlarda ne olur bilemem. Bir şekilde ama bizim gibi insanlar akıllanacak diye düşünüyorum. Bu ülke için umudumu kesmiyorum. Her ne kadar her şey zor görünse de. Elimden geldiği kadar ben ve benim gibi insanlar, siz bu videoya denk gelecek insanların büyük çoğunluğu biz zaten aynı kafayı yaşıyoruz. Bizim gibi insanlar bir şekilde ayakta olduğu sürece her zaman için Atatürk bizim en büyük umudumuzdur diyorum. Ve gerçekten bu benim için çok önemli. Umarım sizin için de en az benim kadar önemlidir. El ele verelim. Nasıl Diamond Teme olayında el ele verdik, bizim gibi insanlar sesini çıkardı. Çıkarmasaydık o adamın yalnız kaldığını düşünün. Ulan Atatürk'ün ülkesinde. Atatürk'le ilgili o kadar video çekmiş, tarihle ilgili o kadar video çekmiş. Bizim yalnız bırakmamız ne kadar yakışırdı? Hiç. Demek delikanlı değiliz falan değil mi? Öyle olurdu. Ama dostumuzu yalnız bırakmadık. Yarın öbür gün hepimizin başına gelebilir. Cumhuriyetin ne kadar sağlam olduğunu aslında bakın azınlık olduğumuz halde biz bir şekilde bunları yapıyoruz. Anayasaya bakıyorlar. Böyle bir suç var mı? Bir şekilde sadece bir pasaj okudun diye böyle bir şey olabilir mi? Diyanet'in kendi yazdığı bir şeyi okuyorsun. Atatürk'ün kurduğu ülkede, Cumhuriyet laiklik olduğu ülkede sen böyle bir zan altında bırakabiliyorsun bir insanı. Bunu yapabilecek gücü Atatürk'ü anlamayan, onun fikirlerini benimsemeyen, laiklik ve cumhuriyetin o insanlar için pek de bir anlam ifade etmediğini gösterdi. Ben onlara kızgınım bu olayda. Tek kızgın olduğum insanlar onlar. Atatürk'ü seviyoruz deyip de, sayıyoruz deyip de onunla ilgili hiçbir şey bilmeyip hiçbir şekilde böyle olaylarda sesini çıkarmayan insanlar. Ben bu olayda bunu gördüm. Hiç kimse Atatürk'ün dediğim kesim kim olduğunu bilmiyor. Tanımamışlar. Onlar için yabancı bir insan. Bir şey, siyasi bir figür. Anca tablosuna bakarlar. Ya atam benim. Böyle olmaz. Ben hayatımda bir kere bile böyle bir şey demedim. Atam senin toprağın. Ne bileyim böyle karşısına geçip de böyle heybetlenmedim. Çünkü dedim ki bu ülkede eğer milliyetçi olacaksan, bu ülkeyi seveceksen bu ülke için bir şey yapmış olman lazım. Sadece gidip bayrak sallamakla olmuyor ki. Bunu bir şekilde anlamak lazım. Elimden geldiği kadar ben bu konuyu her zaman savunacağım. Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyet ve laiklik. Bunları koruyalım. Elimizden geldiği kadar çünkü bu sistem bizi hayatta tutacak, daha da ileri götürecek. Bu insanlara bırakılacak bir ülke değil Türkiye. Elimizden geldiği kadar küçük de olsa fayda sağlamaya çalışalım. Yarın öbür gün yurt dışına bile giderseniz, mesela bakın buradan video bile çekebilirsiniz değil mi? Kopmanıza gerek yok. Gidin orada iyi bir hayat yaşayın. Ama yine insanları bilgilendirebilirsiniz. Kimse size yurt dışına gidemezsin lan diyemez. Gidebilirsiniz evet. Atatürk olsaydı o da derdi gidin kendinizi geliştirin. Burada size en ufak bir imkan vermiyorlar. Genç nüfus çok. Herkese iş yok zaten. Bu çok belli bir şey. Elimizden geldiği kadar Bu değerlerimizi koruyalım. Bu videonun ana konusu bu. Atatürk'ü, laikliği, Cumhuriyeti koruyalım. Bir şekilde elimizden almasınlar. Alamazlar. Almamalılar. Bunları yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu videoyu da burada sonlandırayım. Bu videonun altına görüşlerinizi uzun uzun yazabilirsiniz. Cumhuriyet, Atatürk sizin için ne anlam ifade ediyor? Etrafınızdaki insanlar biliyor mu bu konuları? Siz de benim gibi okulda bunları yaşadınız mı, düşündünüz mü? Çok merak ediyorum. Okul dönemim çünkü hani ben konuştuğum zaman bile heyecanlanıyorum. O zamanlar bir heyecan vardı içimde. Gerçekten heyecan vardı. Çocukluk mu güzeldi? Yoksa biz çocukken ülke mi güzeldi bilemem. Her zaman sorun vardır ama şu anki kadar değildir be. Yaşadığımız çocukluk döneminden ben memnunum. Şu anki çocuklardan daha güzel bir çocukluk yaşadık. Bizim jenerasyon. Onu biliyorum zaten. Videoyu beğenip kesit olarak paylaşabilirseniz de kanalı da isterseniz insanlara önerebilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Atatürk'le kalın.